Evet arkadaşlar, bugün 17 Nisan 2021. Geçen sene ektiğim çileklerim görüyorsunuz. Çok güzel oldular. Bayağı güzel dökümü var. Bir soru gelmiş. Bu sistemi nasıl yapıyoruz? Özellikle şunun delinmesiyle alakalı bir soru gelmiş. Onu da ben birazdan video olarak ekleyeceğim. Göstereceğim size. Ama geçen sene bunların ilk hali daha önceki videomda var. Şimdiki halinde göstereceğim size. Evet. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Yani sormuşsunuz nasıl bunu musluk haline getiriyoruz. İşte ısıtıyoruz ilk önce. Ortasından bir delik. Biraz genişletiyoruz. Yani çok değil çünkü burada görüyorsunuz saydam yeterli. Evet. Yani bu daha sonra bunu kapağa geçiriyoruz. Kapağa geçirdikten sonra da görüyorsunuz yani kapak burada sızdırmaması için bu plastik parça var. Daha sonra da bu şekilde olmuş oluyor.